Evet, silindir kapağı gelecek. Silindirin contası değişti. Kemal Usta temizliğini yaptı. Contayı oturttu. Şimdi sizinle Kemal Usta'nın yanına gidiyoruz. Kemal Usta merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Merhaba kardeşim. Şimdi pulunu da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu enjektör pul çıkarma aparatımız. Takıyoruz. Çevirince pulu yakalıyor, çekip alıyoruz. Arkadaşlar arabayı teste göndermedik. Yüzey temizliklerini yaptım. İçlerini güzel temizledik. Arka yüzeyini göster. Zımparaladık güzelce.
Rektifiyeci de olurum diyorsun ha?
Yok, o göndermeyeceğiz rektifiyeciye. Arkadaşlar conta yanmış, açık yanmış, conta hatası. Yani bariz bir conta yanıyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi kapalı, açık, kapalı, kapalı. Buradan şey yapmış arkadaşlar. Bildiğiniz contayı yapmış arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar arabaların antifrizlerini bize karşı antifrizlerine dikkat edelim. Arabanın antifrizsiz bırakmayalım. Hararetlere dikkat edelim. Bu hararet hatası değil arkadaşlar veya başka bir hata değil. Tamamen conta. Daha önce söktüğüm Master'da da yine aynı bu şekilde açmıştı burayı. Evet arkadaşlar. Contamızı oturtturduk yerine. Temizliğimizi yaptık. Şimdi toparlamaya başlayacağız. Evet. Arkadaşlar. Antifriz, antifriz, antifriz. Her zaman söylüyoruz antifriz. Antifrizsiz kullanılan araçlar her yeri çürüyor arkadaşlar. Nereye elini vursan elinde kalıyor. Adam diyor ki ya arkadaş diyor antifriz koyarsam diyor e, patlatacak diyor. E zamanda niye antifriz kullanmadın? Zaten zamanda antifriz kullansaydın o patlatmalar olmayacak. Çünkü antifriz kullanılmayan arabalarda antifriz e, çürümeyi ve pası önlüyor arkadaşlar. Don ikinci planda kalıyor. Asıl görevi pas çürümeyi önlemesi arkadaşlar. Bugün almaya gidecek bir araba vardı. Gece on birde bizim müşterinin biri aradı. Neyse hortumunu yaptım. Abi dedi antifrizini boşalt da su koy dedi bana. Niye dedim abi dedim. Ya abi dedi yola çıkacağım dedi. Araba çok ısınmasın dedi. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Antifriz su kadar ısınmaz. Antifrizin donmaması sıcaklıktan değil. Antifrizin donmaması yağ olmaz arkadaşlar. Yağ donmaz. Ne dedi bana? E, antifrizi boşalt su koy diyor bana. Su daha çabuk kaynar arkadaşlar. Bunu aklınızda unutmayın. Antifrizli olan arabanın hararet yapma ihtimali daha düşük. Çünkü daha bir kaynama seviyesi aşağıda arkadaşlar.
Peki kullanıcılara ve takipçilerine önereceğim bir antifriz markası var mı?
Abi ben, biz Petrovis'i tercih ediyoruz. Petrovis'i yıllardan beri Petrovis'i kullanıyoruz. Mevzu şu. Antifriz arkadaşlar arabayı hararetini yükseltmez. Arabanın donmasına sebep, donmamasını engeller. Ama antifriz e, yok ben yazın antifrizi boşaltayım da su koyayım yükselmesin diye bir mantık var. O mantık tamamen yanlış. Halbuki antifrizi yazın kullanacaksın ki araban belli bir yani çok ısınmasın. Antifriz çok ısınmaz yağ olduğu için. Ben yanlış biliyor insanlar. Bir aydınlatayım dedim yani. Antifrizleri aslında yazın kullanalım arkadaşlar. Ha, kışın donmasını engel, engelliyor, o ayrı bir meziyet. Ama yazın hem hararetin yükselmesini Hem de pas yapmasını engeller arkadaşlar. Ee, benden bir tavsiye, isteyen dikkat alır, isteyen almaz. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.